TV8 ekranlarında yayınlanan Survivor yarışmasında sürpriz aşk iddiası, ünlüler takımında yarışan Sercan, gönüllüler takımında yarışan Nisa'dan hoşlandığı iddia edildi. Acun Ilıcalı'dan ise Sercan ve Nisa arasındaki aşk iddialarına yanıt geldi. Survivor 2020'de geçtiğimiz hafta Sercan ve Barış birbirine girmişti. Oyun sırasında bir hayli gerilen ikili arkadaşlarının araya girmesiyle sakinleşmişti. Sercan kavganın nedenini, ‘Barış'a daha önce bir sırrımı verdim. Barış bunu adalar değiştiği zaman karşı tarafa söyledi’ sözleriyle açıklamıştı. İddiaya göre Sercan'ın büyük sırrı, Nisa'dan hoşlanmasıydı. Sosyal medyada da bu olay büyük bir yankı uyandırırken Sercan'ın bardağındaki detay aşkı ele verdi. Sercan adada kullandığı bardağa S ve N harfini kazıdı. Survivor'da açık arttırma oyunundan sonra yarışmacılar, kazandıkları paralar ile sevdikleri yemekleri almaya çalışırken Sercan'ın Nisa'ya yaptığı jest dikkatlerden kaçmadı. Nisa'nın teklifinden sonra kendi teklifini geri çeken Sercan, "Nisa'ya kıyamıyorum, o yesin" dedi. Takım arkadaşlarının da açık artırmaya girmesini engelledi. Sercan'ın bu hareketi ikili arasında aşk mı var sorusunu akıllara getirdi. Acun Ilıcalı, bugün yaptığı canlı yayında konuyla ilgili şunları söyledi. Sercan'ın Nisa'ya bir ilgisi var, onu görebiliyorum ama Nisa'dan Sercan'a karşı bir ilgi var mı daha göremedik. Biz de sizin gibi ekrandan izliyoruz. Çok yorum yapmak istemem.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.